Hepinize merhabalar arkadaşlar. 5. Sınıf Sosyal Bilimler dersimizin 2. dönem 2. yazılısı için hazırlık çalışmaları yapıyoruz. Hepiniz dersimize hoş geldiniz. Neyle başlıyoruz? Hemen ilk soruyla başlayalım. İlk soruyla başlamadan önce bu videoyu gören arkadaşlarımız hemen like tuşuna, yani beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hepinize de yazılarınızda başarılar dileyerek başlayalım sorulara. Aşağıdakilerden hangisi kamu kurum ve kuruluşlarından değildir? Bu ünitede kamu kurum ve kuruluşlarını, sivil toplum kuruluşlarını görmüştük değil mi? Bunlar neydi? Toplum için çalışanlardı. Toplum için çalışanları bu şekilde ayırmıştık. Ve devlet insanların bazı ihtiyaçları doğrultusunda bazı kurumlar oluşturmuştu. İşte bu kurumlarda kamu kurum ve kuruluşlarıydı. Bakalım, İçişleri Bakanlığı bir kamu kurum ve kuruluşu mudur? Evet. TEMA. TEMA ise nedir? Bir sivil toplum kuruluşudur. Diğerlerine bakalım. Sağlık Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı. Bakanlıklar hep nedir? Kamu kurum ve kuruluşlarındandır. Devlet tarafından oluşturulmuş. TEMA ise nedir? Sivil toplum kuruluşu. Sivil toplum kuruluşları neydi? Gönüllülerce oluşturulmuş değil mi? Gönüllü kişilerin katılımıyla oluşturulmuş. Yine insanların, toplumun bazı ihtiyaçlarına yönelik olarak oluşturulmuş ama devlet tarafından değil de gönüllülerce oluşturulmuş kuruluşlardı. Şimdi diğer soruda da aşağıdakilerden hangisi sivil toplum kuruluşlarından biri değildir? Türkiye Güçsüzler ve Kimsesizlere Yardım Vakfı. Evet. Bildiğiniz gibi vakıflar sivil toplum kuruluşlarıdır. Örneğin bir tane daha eklememiz gerekirse Mehmetçik Vakfı örneğin. O da yine sivil toplum kuruluşudur. Darüşşafaka Eğitim Kurumları. Bu da yine aynı şekilde bir sivil toplum kuruluşu. Tohum Türkiye Otizm Erken Tanı ve Eğitim Vakfı. Yine sivil toplum kuruluşudur. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı. Bu bir kamu kurumu ve kuruluşudur değil mi? Kamu kurumudur Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı. Aşağıdakilerden hangisi bağımsızlık sembollerimizden değildir? Bağımsızlık sembollerimizi hatırlayalım. Onlar neydi? Bayrağımız bizim bağımsızlık sembolümüzdür. İstiklal Marşımız, meclisimiz bağımsızlık sembolümüzdür. Örneğin başkentimiz, dilimiz, değil mi? Türkçemiz yine bağımsızlık sembollerimizden. Okulumuz bağımsızlık sembollerimizden sayılamaz.
Evet, şimdi de aşağıdaki cümlelerde doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazmamız isteniyor. İlleri vali yönetir. Bu doğru bir bilgi midir? Evet, illerde valiler görev alır. Kaymakamlar seçimle iş başına gelir. Bu doğru mudur? Bu yanlış bir bilgidir. Kaymakamlar ve valiler İçişleri Bakanlığı'nca göreve getiriliyor. Muhtarlar halkın oylarıyla seçilir. Evet, bu doğrudur. Muhtarlar ve belediye başkanları bildiğiniz gibi yerel seçimlerle birlikte halkın oylarıyla seçiliyordu. Ve yine muhtarlarda, muhtarın yanında ne vardı? İhtiyar heyeti. Belediye başkanında da belediye meclis üyeleri belediye başkanıyla görev yapıyordu. Köylerde kaymakamlar yer alır. Bu doğru mudur? Bu da yanlıştır. Çünkü köyleri de yine muhtarlar vardır değil mi köylerde de? İlçeleri kaymakam yönetiyor. İlçelerde kaymakamlar görev alıyor. Köylerde ve mahallelerde muhtar vardır değil mi? Bir mahalle muhtarı var, bir de köy muhtarı vardır. İlin tanıtımını yapmak ve turizmi desteklemek valinin görevlerindendir. Doğru mudur? Evet, doğrudur. Çünkü vali neydi? İlin yönetiminden sorumluydu. Doğal olarak ili tanıtmak, turistlere veya turizmi desteklemek yine valinin görevlerindendir. Seçimlerde oy kullanmak düşünce özgürlüğüne mi örnekti? Seçimlerde oy kullanmak, oy kullanmak deyince aklımıza gelen neydi? Katılma hakkıydı. Oy kullanmak bir nedir? Katılma hakkıdır. Dolayısıyla bu yanlıştır. Sivil toplum kuruluşlarında yer almak katılma hakkıdır. Doğru mudur? Evet. Genel ve yerel seçimlerde oy kullanmak ve sivil toplum kuruluşlarında da yer almak katılma hakkıdır. Çöplerin toplanması ve çevre temizliğinin yapılmasını sağlamak belediye başkanının görevlerindendir. Evet, çöplerin toplatılması belediyelerin görevi değil mi? Çevre temizliği, park bahçe alanların yapılması ve oraların temizlenmesi, yardıma ihtiyacı olan kişilere sosyal yardımların yapılması belediyelerin görevi. Doğal olarak belediyelerin başında kim var? Belediye başkanı var. Belediye başkanının da bunları yaptırdığı için belediye başkanının görevlerinden sayılır. Sağlıklı beslenme her çocuğun hakkıdır. Bu da tabii ki doğrudur. Çocuk haklarında gördüğümüz gibi çocukların hakları neydi? Yaşamak. Çocukların olduğu gibi herkesin hakkı yaşamak, oyun oynamak, dinlenmek, İstismardan korunmak, sağlıklı ve dengeli beslenmek, bunlar nedir? Çocuk haklarıdır. El dokuması, peştemal, Denizli'nin Tavas ilçesinde üretilmektedir. <laughs> Buraya soru işareti koymuşuz yanlışlıkla. Nokta olacak. El dokuması peştemal Denizli'nin Tavas ilçesinde üretiliyor. Doğru bir bilgidir. Ülke ekonomisinin kalkınmasında ithalat önemli bir yere sahiptir. Doğru mudur? Ülke ekonomisinin kalkınmasında ithalat değil, ihracat önemlidir. İhracat neydi? Ülkemizde üretilen malların başka ülkelere satılmasıydı. Doğal olarak biz ürettiğimiz ürünleri başka ülkelere satarsak daha çok ekonomimize katkı sağlarız. Dünya gül yağı üretiminin %65'ini Isparta karşılar. Bu da doğru bir bilgidir. Gül üretimi Isparta'da bildiğiniz gibi önemli bir noktadadır. Şimdi de boşluklara uygun kelimelerle doldurma yetkinliğimizi yapalım. UNESCO, ortak miras, ithalat, ihracat, sanat, turizm, Şanlıurfa ve Aziz Sancar kelimelerini buradaki uygun boşluklara getirelim. Ülkemizde üretilen ürünlerin başka ülkelere satılmasına ne diyoruz? Biraz önce de söylemiştik. Ülkemizde üretilen ürünlerin başka ülkelere satılmasına ihracat diyoruz. Bir ürünü veya hizmeti başka bir ülkeden almaya ise ithalat denir. Geçmişten günümüze insanlığın sonraki nesillere bıraktığı maddi ve manevi değerlere ne isim verilir? Yukarıya da bakabiliriz tam olarak algılayamadıysak. Geçmişten günümüze insanlık sonraki nesillere bazı maddi ve manevi değerler bırakıyor. Buna ne diyoruz? Ortak miras. İnsanların dinlenmek, eğlenmek, gezip görmek amacıyla yaptığı gezilere ise ne isim verilir? Turizm. Turizmi de iç ve dış turizm olarak ikiye ayırıyorduk bildiğiniz gibi. Nokta nokta dünyadaki ortak miras eserlerini korumayı amaçlayan uluslararası bir kuruluş. Ortak miras eserlerini korumayı amaçlıyor. Uluslararası bir kuruluş. Bu hangisi? UNESCO. 2015 Nobel Kimya Ödülünü kazanan Türk bilim insanı kimdi? Nobel Kimya Ödülü 2015 yılında Aziz Sancar'dı.
Levni'ye ait bir minyatür insanlığın ne mirasına verilen örneklerden de insanlığın bilim mirası, edebiyat mirası, sanat mirası vardı değil mi? Bunlardan Levni'ye ait minyatür bu neydi? Resimdi. Buna da ne diyebiliriz? İnsanlığın sanat mirasına verilen örnektir diyebiliriz. Örneğin romanları neye örnek verebiliriz? Romanları edebiyat mirasına örnek verebiliriz. Bazı bilim insanları önemli katkılar sunmuş. Buna da yine bilim mirasına örnek gösterebiliyoruz. Göbekli Tepe arkeoloji alanı neredeydi? Göbekli Tepe arkeoloji alanı da Şanlıurfa'dadır. Ve Göbekli Tepe UNESCO Dünya Miras Listesi'ne alınmıştır. Ve alınmasından sonra da ne yapmış? Dünyanın ilk ve en eski tapınak merkezi olan Şanlıurfa'daki Göbekli Tepe ziyaretçilerin büyük bir ilgisine neden olmuştur. Bunun dışında insanlığın bilim mirasına hangilerine örnek verebiliriz? Bilim mirasına Louis Pasteur, Madame Curie, Gazi Yaşargil, Aziz Sancar gibi kişileri insanlığın bilim mirasına örnek gösterebiliriz. Örneğin UNESCO'nun yine Dünya Mirası listesinde yer alan önemli yerlerden birisi neresi? İzmir Efes Antik Kenti, Divriği Ulu Camii ve Darüşşifası gibi birçok önemli yer Dünya Miras listesinde yer almaktadır. Evet, böylece ikinci dönem ikinci yazılı için hazırlık çalışmalarımızı yaptık. Hepinize yazılarınızda başarılar diliyorum. Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın ve videolarımızı beğenip paylaşmayı da ihmal etmeyin. Hepinize başarılar.